Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimizde levrek çıtlama yapıyoruz. Öncelikle levreğimizin pullarını temizleyerek işe başlıyoruz. Pullarını iyice ayıkladığımız levreğimizin içini temizliyoruz şimdi. Bu aşamada iyice içindeki iç organlarını ayıklıyoruz. Bıçağımızın ucunu kemiğine kadar dayayıp içindeki kanlı kısmını iyice ayıklıyoruz. Ve bol suyla iyice yıkıyoruz. Bir fırça yardımıyla içindeki kanı iyice temizliyoruz. İçi bembeyaz olan levreğimizin iyice içinde kan kalmayacak şekilde dışını ve içini pullarından ayık arındırıp iyice yıkıyoruz. Bu şekilde tertemiz olacak. Ve şimdi doğrama kısmına geldik. Öncelikle ızgaralık açmayı gösterelim. Bıçağı kemiğin üzerinden gezdirerek balığımızı ikiye açıyoruz. Bu ızgarada pişirmek için kelebek diyoruz buna. Ve kemikli kalan kısmına bir çizik atıyoruz. Bu şekilde ızgarada rahatça pişirebiliriz. Şimdi asıl tarifimiz için fileto çıkartıyoruz. Bıçağımızı kemiğin üzerine takıp bıçağın sırt kısmını kemiğin üzerine kaydırarak fileto çıkartıyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde bıçağı kemiğin üzerinden kaydırarak elimize dikkat ediyoruz ve kemiğinden balığımızı ayırıyoruz. Ve karın boşluğuna gelen kısımdaki kılçıklarını bıçağımızı kırk beş derecelik bir açıyla yan yatırarak çıkartıyoruz. Tamamen kılçıksız olan levreklerimizi dört parçaya bölüyoruz. Şimdi tavamıza dizmek için bakır tavamızın dibine önce sarımsak, sonra levreklerimizi üzerine diziyoruz. Tuz ve pul biberle lezzetlendiriyoruz.
Tereyağı ilavesi yapıyoruz. Tahmini bir bardak su bardağı ile bir su bardağı suyu levreklerimizin üzerine çıkmayacak vaziyette, yani yarısına gelecek şekilde veya levreklerle aynı seviyede olacak şekilde su ilavesiyle ocağımıza alıyoruz. Önce harlı ateşte ocağımızı yakıp üzerini kapatıyoruz. Levreğimiz kaynadığı vakitte altını orta ateşe alıyoruz. Orta ateşte iyice suyu uçana kadar pişiriyoruz. Salla. Arada sallayarak yapışmasını engelliyoruz. Suyunu tamamen çekip sadece yağı ve levrekler kalacak şekilde piştiğinde, yani çıtırdama sesi geldiğinde levreklerimiz pişmiş demektir. Adından anlaşıldığı üzere levrek çıtlama yapıyoruz. Çıtırdıyı duyduğunuzda levrekler pişmiş demektir.
Yeter kaynasın.
Evet, levreğimiz hazır. Bol tereyağlı, sarımsaklı levrek çıtlama. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.